Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Minecraft Skywars çekiyorum. Yanımda İbo var. Selam İbo.
Merhaba.
Merhaba. Kanallarının linkini koyacağım. Ben. İzlersiniz. Zaten. Sen neredesin?
Sen abi çimenli
Sen şu musun?
gel birleştirelim adamı.
Seni yayacağım. Şaka şaka. Hadi dur. Adam hemen kartopu atabilir bana. Yanıma gel.
Dur şu adamı kartopu atacağım ben.
Aynen. Abi çok hack olabiliyor. Dikkat et ha.
Abi
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bende kartopu ninja şeyi olarak gözüküyor. Ninja'ların attığı şeyler vardır yani. Onun gibi gözüküyor. İbo bana gelsene.
gel ben geleceğim.
Şimdi kartopu at. AFK var ya.
Abi adam ortaya gitti ya.
Ya İbrahim AFK'sın sen. Abi dikkat et, dikkat et.
Değilim.
Sana Timogak işareti çek, tamam mı? Kandır adamı, aşağı Timogak falan yaz. Ondan sonra kes, tamam mı? Timogak yaz ve adını yaz ve ona bu işareti yaz.
Ben biraz da yemek yiyeyim şuradan.
Ya benim bu taktiklerim süper yani. Benim yayım var abi. Tunk. Abi sana geliyor. Abi çok farklı ya. Ah. Kanka Timogak işareti çek. Aşağıya Timogak falan yaz.
Düştüm al.
Abi ikimiz kaldık la.
Tamam dur video çıktı tamam.
Tamam ben videoyu abi açacağım yani. Güzel güzel olmadı mı?
Tamam. Güzel oldu.
Abi de çok kısa oldu arkadaşlar <laughs> video. Hiç kusura bakmayın yani.
Aynen çok pro olduğumuz için.
Aynen. Çok kısa olduğumuz için hemen 2 dakikada bitti video.
<laughs> Deniz.
Efendim.
Ne yapacağız mi ben?
Ama bir vs açacağız artık abi.
Dur ben şuradakileri alacağım. Öldürürsem küserim ama.
Tamam abi tamam.
Bekle tamam mı?
Tamam. Beni hep küsmekle tehdit etme.
8 golden apple'ım var.
Ooo, demir.
Bir dakika, bir dakika. Ben kendime kazma yapacağım.
Ya lan demir chestplate'lerin hepsini sen mi aldın?
Demir chestplate'im yok ki benim.
Burada da yok.
Tamam geç bir arena yapalım küçük o zaman. Hem video uzar.
Evet. Tamam aynen video uzar. Daha iyi olur.
Yap kanka sen de aranı.
Abi de demir chestplate lazım bana. Ben aşağı iniyorum bir dakika. Chestplate. Sadece chestplate.
Hadi go yap gel.
Chestplate. Ama demir chestplate yok.
Aynen kimse de yok.
İstediğimiz gibi vs atabiliriz. Yani İstediğimiz silah kullanabiliriz.
Nasıl?
Benim yayım var. Ninja yani kar topum var. Göz gibi ben de kar topu animasyonunu neyi şaşırıyorum.
Tamam hadi yaptık. Geç karşıya.
Tamam. Bu geçiyor.
İksiri de basayım da bir boka yarar yok. Basayım bir.
Abi sen nasıl anç basıyorsun öyle?
Geç. Basılı tutacağım. Geç. Geç karşıya.
Abi geçtim.
Dur ben sana yol yapayım oraya. Şimdi düşecek de <clears throat> ağlarım bildiğin lan.
Aynen. Tamam abi.
Geç buraya sen.
Buraya.
Geç iyice. Go yapacağız hadi.
3, 2, 1, go.
1, 2, 3, go.
Hop.
Oha anasını hemen öldüm. Böyle bir şey yok.
Huhu! Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölümde, evet gördüğünüz gibi İbrahim'i ezip geçtim bugün.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Sevinirim.
Evet arkadaşlar bu bölümde İbrahim'i ezip geçtim.
Güzel.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Ben de çekeyim.